Evet. Tamam. O ne lan? Oğlum ben başkasına sıkıyordum. Sen nerede çıktın? Kime niyet, kime kısmet hesabı. Geldi bu. Ben oynuyorum şuraya. Bak canıma bakmayın. Çünkü yok öyle bir şey. Yapma. Videoya bir tane beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ya ben daha bir şey demiyorum ya. Bu nedir abi ya? Altta adam var. Geliyor mu, gidiyor mu? Tam altımda lan. Gidiyor herif. Gidiyor ya aşağı doğru. O aşağı gidiyor, ben de peşinden gidiyorum ha. Aa, buggy geldi. Hadi bakalım. Kardeşim. Bana mı kaldı şimdi burası? Sanki öyle gibi.
I got supplies.
Aa, fişek de burada. Çok güzel. Bir şey geliyor. Bot mu acaba? Bot gibi sanki bu. Evet, bot. Ya bunun haricinde adam var ama. Şey geliyor. Bu da bot sanıyorum. Gelsin bakalım. Biz gene riski almayalım. Ama bunun haricinde adam olduğunu düşünüyorum yalnız ben burada. Şurada.
Executio ne? Ne haber? Adamın kaplamalar maplamalar falan full ya yalnız. Oğlum nereden gelmiş bu böyle? Ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar ikinci fişeğimiz
I got supplies.
Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Abi ben atıyorum bir şeyler, bir şeyler oluyor gene ya. Ben loot yapamıyorum ki. Fırsat vermiyor loot yapmama. Baksana gene bir şeyler oluyor. Git at şunları. Allah Allah, bir alma bir şey ama ya. Bak bana kriz geçirtecek şimdi. Lan alma alma. Allah Allah. Sinir krizi geçireceğim ha. Ben atıyorum o alıyor. Ben atıyorum o alıyor. Yapıştırıyorum lan burada. Ne olacaksa olsun satayım. Hadi bakalım. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun abicim. Dostlar takip etmeden izleyen kardeşlerimiz varsa lütfen takip etsinler. Bir buggy sesi mi duydum ben? Hayal duydum herhalde ya. Araç geliyor. Hemen lootları alıp yukarı çıkmam gerekiyor. Güzel. Okey. Göster be. Ay sizin bahtınıza ben. Arabayı patlatsam ne olur acaba? Deneyelim mi? Ay Allah kahretme. Adamlar sağ altta indiler. Hadi be. Dürbünle mermi birleştirsem ne verir? Kompansatörü ben ne yapayım oğlum ya? Hadi be. Abi en mantıklısını yaptık. Nereye gitti araç ya? Ama hiçbir şekilde açı vermiyorlar adamlar. Görünürde kimse yok. Gördüm. Çok uzakta gördüm. Bak. Abi mesafe çok uzak ya. Ya ben emülatörden böyle göremiyorsam siz telefondan hiç göremiyorsunuzdur. Gel.
Nerede lan? Oy iyi vurdu ha. Çok kastı. Ne vurdu oğlum öyle? Şimdi MG'ci tayfa beni linçleyecek. Abi MG'yi bıraktın, MG'yi bıraktın. Benim avuk aşkımı bilmedikleri için. Önümde adam. Ne yapıyor? Yani bilmiyorlar ki avukta böyle spreylerim var. Bilseler onlar da derler abi çok haklıymışsın avuk oynamakta diye. Biraz daha AMR mermisi alabilsem yalnız güzel olur. Var mıdır acaba? Yok mudur? Yoktur. Abi dur! Abi yapma etme gözünü seveyim öldürme beni. Lan senin var ya şimdi ben. Gelmişine geçmişine. Çok güzel gireceğim. Hele ben dur ben bir kurtulayım şöyle bir. Hele bir hayata bir tutunayım dur. Şunu ben basayım. Sen görürsün lan beni sıkıştırmak neymiş. Adam kayıp. Oğlum alan tam kaldırma evinde. Ya şu ana kadar izleyen herkes lütfen beğeni atsın ve YouTube Dogi Dayı kanalına abone olsunlar. Keza destekleriniz çok değerli ve çok anlamlı. Bunu da bilmenizi isterim. Tepede bir buggy var. Ya şu aşağıdaki eve bakacağım. Oo kastı bile. Allah abim nasılsın babam? Gözünü seveyim ben ziyarete geldim abi sıkma. Sıkma abi ziyarete gelmişsin. Hal hatır sormaya geldim. Hal hatır sormaya yanlış anladınız. Bu ev boş gibi sanki ha.
Hain Oscar. Alandayım. Kafa yemezsem bir yerden oyun bende. Göktuğ. Göktuğcuğum. Hadi be şu kap. Vay öldüler oğlum var ya, iğnenin deliğinin deliğinin deliğinden vurdum adamları bak. İğnenin deliğinden değil. Yani deliğin iğnesinden vurdum adamları. Deliğin iğnesinden. O kadar söylüyorum. Çünkü bunlar çok büyük ihtimalle tepedeler. Geriye 3 kişi kaldı arkadaşlar haricimde. Oğlum bu yelek benim çok kötü ya. Drop'a bir bakalım mı? Tam buraya attı. Hadi bakalım. Tamam. Çok güzel. Fullledik abi kendimizi. Artık her türlü fight'a hazırız. Tepeden gelen yok ya. Ben tepeden bekliyordum adamları. Enteresan. Ben şu taraftan bekliyordum herkesi. Gelen yok o taraftan. Alandayım gene. Allah Allah. Arkadaşlar şu kadarcık alan var. Kimse yok ortada. Haricimde 3 kişi var biliyor musunuz? Yani görüyorsunuz siz de. Ve kimse gözükmüyor ortada. Çok enteresan değil mi? Ne? Yakın mı? Aa! Bak. Bırak lan onu. Ben de bırak lan onu. Vay çakal vay. Çakalota bak. Kardeşim zıplama. Öyle bir şey yok. Oyun bitti, ne zıplaması? Ya bendesiniz ya alanda. Ya gelin bana verin ya şu işi, gelin çözelim be. Gelin bana verin şu kilibi hacı. Bak yetmeyin eylemeyin bak, o kadar oynadık ya. Gelin fightlayın oğlum. Belki vurursunuz. Hacı. Zıplama.
Chat ne yapayım? Chat canlı yayındayım. Chat'e soruyorum şu an. Chat ne derse onu yapacağım. Bak alan adamlar da şimdi zıplayacak mı hala? Ne oldu? Bak alan adamlara geçti, zıplıyor mu şu an arkadaşlar? Görüyor musunuz? Diğer arkadaşı nerede? Hadi bakalım. İnşallah ban yemeyiz. Lan bu kahpelik yapmazlar inşallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu?
Aleyküm selam. Geliyor geliyor.
Ha, biliyorum. Tanıyor musunuz beni?
Tabii tabii tanıyoruz tanıyoruz TikTok'tan.
Alo, TikTok'tayım abi.
Ha, evet.
TikTok'tayım abi. Size.
Şu an canlı yayındayız. İzliyorsunuzdur kendinizi de zaten.
Eyvallah. İzlemedik ama öyle bir oyuna girdik.
Bakarız abi. Nasılsın abi?
Tabii şu an 350'den fazla kişi izliyor şu an sizi.
İyi oldu ya. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Tamamdır abi. Biz deyiz abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Seni gördük, hemen bir sona kalalım dedik.
Adamsınız ya siz, kralsınız vallahi. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Eyvallah.
Bak arkadaşlar, Win'i ne yapalım, size mi vereyim ben mi alayım?
Eyvallah. Eyvallah.
17 kilim var.
Yok sen al ya, sen al. Sen al sen al.
Tamam. YouTube'a da koyacağım bu videoyu.
Biz seni şey yaptık ya, sona bırakmak istedik.
Eyvallah, YouTube'a da koyacağım bu videoyu.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Eyvallah. Allah'a emanet ol.
Köydeki dayına, Almanya'daki teyzene, herhangi bir yere selam göndermeyeceğim mi? <laughs>
Herkese selam olsun.
Eyvallah, o zaman hadi bakalım.
Eyvallah başkan.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Sevgili dostlar, 19 kill 3205 hasarlı çok güzel oyundu.